Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu elimde görmüş olduğunuz iki madde ile mucizevi bir topuk çatlakları, ayak mantarı, ayak kaşıntısına son. Öyle pahalı kremlere vesaire para vermenize de gerek kalmayacak. Bu ne diye soranlar için ben bunu hazırladım. Nasıl hazırladım? Videoyu da çektim. Haydi bakalım izleyelim. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin muzdarip olduğu bir sorun için çok güzel bir çözüm önerisinde bulunacağım size. Bu sorun nedir? Ayak topuklarımızdaki çatlaklar, parmak arasında oluşan mantarlar, kaşıntılar, hepimiz bu sorundan muzdaripiz. Genel olarak bunu biliyorum. O yüzden de evde yapabileceğiniz ve %100 sonuç alacağınız bir yöntem sizler için önereceğim. Kendimi bugün göstermiyorum. Neden? Çünkü koronayım, 12 gündür evde karantinadayım. O yüzden de maalesef bugün kendimi çekemeyeceğim. Çünkü gerçekten vasat durumdayım. Ve zor konuşuyorum. Nefesimi çok zor alıp verebiliyorum. İnanın beni perişan etmiş durumda korona. Bu limonlarda baktım hazır sürekli C vitamini tüketmekten. Limonlar bu hale gelmiş. Dedim bunları ne yapalım? Ziyan etmemek adına bugün ayak kremi yapacağım. Topuk çatlakları, nasırlar ve mantarlar için. Bunun içinde iki malzemem de bende varken hazırda evdeyken bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Biraz sonra bunu size ayaklarda uygulamalı olarak kullanacağım ve göstereceğim. Ama önce nasıl yapıyoruz? Bunu size göstermek istiyorum. Şimdi bende şöyle orijinal bir vazelin var. Aromasız olmasına dikkat edin. Ben bilerek aromalı almıyorum. Bu vazelinden çok az bir miktarda kalmıştı. Ben elimle alacağım, kullanacağım. Hiç kaşık falan kullanmıyorum. İsteyen ölçekli yapmak isteyen ölçekli bir şekilde yapabilir. Peçete alayım. Şimdi elimle koyacağım demiştim. Önce şu limonları şuraya çıkartıyorum. Gerçekten de nefes almakta çok zorlanıyorum. Nasıl anlaşıldı? Ne belirtilerim nelerdi? Evde neler yaptım o süreçte? Bununla ilgili de size bir video çekeceğim. Kendimi toparladığım bir gün çekeceğim bu videoyu. Şunu anlatacağım. Şimdi elinizdeki limonu sıkabildiğiniz yere kadar sıkın. Bakın şu kalan vazelin var ya, bu vazelini de şu anda ziyan etmek istemiyorum. Eğer oturarak bu işlemi, bu kremi yapıyorsanız bunu topuğunuza direkt sürün. Ama ben topuğa sürdükten sonra farklı bir işlem uyguluyorum. O yüzden şimdi bunu sürmeyeceğim. Bakın tırnaklarınızın kenarındaki etlere, tırnaklarınızın uzamasına da çok iyi yarıyor. Hatta bunu elimizin üstüne sürelim.
Bu işlemi de yaparken dediğim gibi oturarak bu işlemi yapıyorsanız ayağınızı sıcak suyun içerisine koyun. Sıcak suyun içerisinde ayağınız biraz yumuşasın lütfen. Özellikle topuklarınız, mantar olan, kaşınan yerler varsa ayağınızı koyun bir leğen içine ya da bir şeyin içerisine koyun. Ayağınız bir güzel yumuşasın sıcak suyla beraber. Hatta ben bu işlemi sürekli duştan çıktıktan sonra uyguluyorum. Ama şimdi kremimi yapacağım. Daha sonra gireceğim, çıkacağım. Ayaklarım, topuklarım yumuşadıktan sonra bu işlemi tekrar uygulayacağım. Sıkabildiğiniz yere kadar sıkın limon. Şunları da atmayın. Duştan çıktıktan sonra bu kremi uygulamadan önce şurayı açın şöyle. Topuğunuza şu şekilde peeling yapın arkadaşlar. Limon sıkıyoruz. Limon sıkmamızdaki amaç peeling etkisi vermesi. Ve biliyorsunuz limon ölü deriyi, hücreyi canlandırıyor. Ölü derileri de atıyor. O yüzden de şu şekilde limonumu bolca ilave ediyorum. Şu kabukları, çekirdek kabuk diyorum. Çekirdekleri de alın lütfen. Çünkü bu kremin içerisindeyken ayağınıza geldiği zaman sizi rahatsız edebilir. Bu çok zor karışacak çünkü vazelin aşırı nemli, yağlı. O yüzden de çok zor işliyor. Elinizde bir kaşık varsa kaşıkla üstüne böyle bastıra bastıra vura vura yapın ki bu kıvamı alabilsin, özdeşsin güzelce limon suyuyla vazelin. Yoksa hiçbir işe yaramayacak. Çünkü limon suyu ayrı, vazelin ayrı kalacak. Bunu güzelce bir yedirin lütfen. Karıştırın, karıştırın. Karıştırabildiğiniz kadar karıştırın. Bu arada da tırnaklarınız da faydalanıyor şu işlemi yaparken. Eldivenle falan yapmayın yani. Çok zor özdeşiyor gerçekten, bakın. Ne diyoruz? Topuk çatlaklarına, mantarlara, kaşıntıya son. Bakın bunu sürüp yatın bir gece boyunca uygulayın. İnanın kendiniz o kaşıntı gittikten sonra kendiniz bir hayretler, şoklar içerisinde kalacaksınız. Gerçekten direkt çözüm. O eczanede satılan ilaçların hiçbiri de bende bir işe yaramadı. Özellikle topuktaki çatlaklar için. Bu benim için kurtarıcı oldu diyebilirim. Bakın görüyor musunuz? Limon vazelin yedikçe rengi de değişti vazelinin. Ve kıvamı da değişiyor. Ben bir kere bunu blenderdan geçirerek yapmayı denedim. Acaba özdeşir mi falan diye. Vazelin olduğu gibi blenderda kaldı. En güzeli bu şekilde elle. Şimdi şöyle de bir kozmetik boş kutum vardı. Bu kutuya bunu koyacağım. Ayaklarımı bir güzel nemlendirdikten sonra geleceğim bu işlemi uygulayacağım. Bu kalanları ben şimdi yüzüme de süreceğim. Ne de olsa şu anda duşa gireceğim. Hatta saçınızın ucuna da sürebilirsiniz kırıklara. Ama içerisinde limon olduğu için çok güzel bir peeling. Bunu şu anda yüzüme sürüyorum. Ellerime. Hoşça kal.
Evet, bunu yüzüme uyguladım elimde kalanı. Şu anda duşa gireceğim zaten. Ayaklarımın, topuklarımın nemlenmesiyle beraber de çıktığım zaman uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Dediğim gibi şöyle bir kozmetik boş kabınız varsa biraz önce yapmış olduğumuz karışımı buna boşaltın. Bunda her akşam yatmadan önce mutlaka uygulayın. Ben özellikle yatmadan önce uyguluyorum. Siz belki vaktiniz yoktur, gündüz de yaparsınız ama ben mutlaka bunu yatmadan önce uyguluyorum. Çünkü gece hem biliyorsunuz hücrelerimiz daha çok aktif, daha çok hücrelerimiz canlı bir şekilde ve gece şimdi uyguladıktan sonra neden gece onu da gösteriyor olacağım. Şöyle yaptığımız karışımı, evet, vazelinli peelingimizi şöyle bu kabın içerisine boşalttım. Şöyle görmenizi istiyorum. Ayaklarımı nemlendirdikten sonra tekrar sizinle burada buluşacağız. Ben hemen işlemimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ben şimdi duştan sonra bu işlemi uygulayacağım. Eğer sizler de ayağınızı nemlendirdiyseniz bu işlem daha çok etkili olacak. Ama illa bunu nemlendirmeden yapamıyor muyuz diyorsanız tabii ki de yapabiliyorsunuz. Ama mutlaka ben bunu akşam uyguluyorum. Siz hangi saat diliminde uygulamak isterseniz uygulayın. Ben etkili olması açısından akşamları uyguluyorum. Şimdi yanınıza bir adet jelatin rica edeceğim sizden ve bir adet çorap isteyeceğim. Neden? Şimdi bunu uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Biraz önce bahsetmiştim ya, ayağınızı güzelce nemlendirin diye. Çünkü o ölü hücrelerin atılması için ayağımızın güzel nemlenmiş olması gerekiyor. Bu limonu ne yapıyoruz, nasıl kullanıyoruz onu göstereceğim uygulamalı olarak. Şöyle. Bu limonu şu şekilde uygulayacağız. Şöyle ayağınıza peeling yapın. Ökçenize şu şekilde peeling yapın. Unutmayın, bu maske ayaktaki mantara, topuktaki çatlağa %100 sonuç. Ama sürekliliğini sağlayın lütfen. Şöyle topumu yakın çekim alıyorum sizler için. Uğur ayaklarımı bu arada hiç beğenmez. Benzin döküp yakmak falan ister. <laughs> Şimdi bu videoyu izledikten sonra diyecek tüm Türkiye'ye gösterdin mi ayağını? Ben de ona diyeceğim ki merak etme, henüz tüm Türkiye izlemiyor. Ama sizler de şu şekilde peeling yapmaya devam edin lütfen ayağınıza. Bu ayağımıza peeling işlemini uyguladıktan sonra şöyle limonun vermiş olduğu canlılığı görüyor musunuz? Ondan sonra uygulamış olduğumuz krem vardı ya, hazırlamış olduğumuz krem. Şu şekilde hazırlamış olduğumuz krem, vazelin ve limonla beraber şöyle bir tutar miktar aldım. Başlıyorum beni rahatsız eden bölgeden sürmeye. Masaj yaparak bileğinize masaj, ayak topuğunuza masaj yaparak uygulayın lütfen. Biraz daha alıyorum. Parmak aralarınıza da bunu uygulayın. İyice yedirdiğinizden emin olun ayağınıza bunu.
İyice ayağınıza yedirin lütfen. Şu şekilde. Öyle çok bolca boca etmenize gerek yok. Yeterli miktarda ayağımıza yedirdikten sonra tekrar geçiyoruz şöyle. Jelatin, hazır bulundurduğunuz jelatin var ya arkadaşlar. O jelatini saracağım ayağıma. Neden sardığımı merak edenler için söyleyeyim. Daha fazla nem saklaması için ayağımı saracağım. Şu anda ayağımda bir rahatlama var. Anlatamam sizlere. O kadar ferahladı, rahatladı ki böyle masajdan çıkmış gibi. Şimdi ayağımı bu şekilde jelatinle saracağım. Neden sarıyorum? Nem oranını daha fazla ayağımda hapsedebilmek için. Şu şekilde özellikle topuğumu, parmaklarımı iyice nemlenecek ve daha sonra buradaki topuktaki çatlaklar, ölü deriler o kadar güzel dökülüyorlar ki. Topuk taşımız varsa topuk taşı yardımıyla daha sonra iyice nemlendikten sonra ölü deriler atabilirsiniz. Şöyle bakar mısınız? Şu şekilde sarın ayağınızı. Sardıktan sonra üzerine çorap geçirin. Neden çorap geçirin? Hem yatmayacaksınız eğer direkt. Daha rahat gezebilmeniz için. Sadece çorap giymiyorum. Çorabın hazırlamış olduğum maskeyi emmesini istemiyorum çünkü. Bu şekilde bunun devamlılığını lütfen sağlayın. Topuğunuzda oluşan çatlakların yok olduğunu kendi gözlerinizde göreceksiniz. Artı ayağınızda, parmaklarınızdaki kaşıntılar, mantarlar tamamen yok olacak. Geçmiş olsun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum hepiniz benim gibi bu derdin devasını, şifasını bulursunuz. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.